TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler merhaba, ben Levent Kurnaz. Bilim Genç sesli yayınında daha önce uzay asansörü üretmenin teorisinden bahsetmiştik. Bugünkü bölümde ise uzay asansörü yapabilmenin maliyeti ve teknolojisi üzerinde duracağız. Uzaya gitmek istiyorsanız şimdiye kadar uzunca bir süre astronot olmak için çalışmanız ve hazırlanmanız gerekiyordu. Bugün artık buna bir de milyarderler eklendi. Milyarderseniz yeryüzünden epey yukarıya gidecek bir uzay aracı yapacak ya da yapılmış bir uzay aracından bilet alabilecek kadar paranız var demektir. Gene de normal vatandaşların uzaya gitmesi kolayca başarılabilecek bir şey değil. Bugünkü teknoloji ile yeryüzünden dört yüz kilometre yukarıda dönen uzay istasyonuna gidebilmek için oldukça yüksek bir para ödememiz gerekiyor. bir kilogram yükü uzay istasyonuna taşımanın maliyeti yaklaşık iki yüz bin lira civarında. Normal bir insanı yiyecek, içecek ve gerekli olan havayı hesaba katmadan uzay istasyonuna göndermek ise neredeyse yirmi milyon lira gerektiriyor. Bunun üzerine bir de gidecek her bireyi aylarca fiziksel olarak hazırlamamız gerekli. Bu nedenle uzay çalışmaları ancak çok düşük bir hızla ilerleyebiliyor. Yeryüzünden başka gezegenlere seyahat edebilmenin önündeki en önemli engel de esasında yeryüzünden uzaya çıkabilmek. Uzaya çıktıktan sonra Mars'a ya da Venüs'e gidebilmek için çok fazla enerjiye ihtiyacımız olmuyor. Bu durumda sorunlarımızın çözümü olarak uzaya çıkmak için bir asansör tasarlamak geliyor akla. Aslında bu pek yeni bir fikir de değil. İlk olarak Rus bilim insanı Konstantin Tsiolkovsky bin sekiz yüz doksan beş yılında bu fikri ortaya atmış. O zamandan bugüne uzay asansörünü geliştirmek üzere çeşitli düşünceler üzerinde tartışılsa da fazla ilerleme sağlanamamış. Aslında uzay asansörü çok zor bir tasarım değil. İlk önce yerden yaklaşık otuz altı bin kilometre yukarıya bir uzay istasyonu yapıyoruz. otuz altı bin kilometre yükseklikteki bu uzay istasyonu aynı televizyon yayınlarını yapan uydular gibi yeryüzüne göre sabit bir noktada durabiliyor.
Yani dünya kendi etrafındaki bir turunu yirmi dört saatte tamamlarken otuz altı bin kilometre yukarıdaki uzay istasyonu da dünya etrafındaki bir turunu yirmi dört saatte tamamlıyor. Bundan dolayı da yerden bakıldığında yeri hiç değişmiyor gibi görünüyor. Daha sonra bu uzay istasyonundan dünyaya doğru bir halat sarkıtıyoruz ve yere değdiği zaman halatın ucunu sabitliyoruz. Aslında uzay istasyonu bundan ibaret. Bir de bu halatın üzerinde yukarıya tırmanacak küçük bir kabin yaptık mı, roketlere gerek kalmadan uzaya gidebiliyoruz. Tüm bu tasarım içerisindeki en önemli problem, uzay istasyonundan yeryüzüne inecek otuz altı bin kilometre uzunluğundaki sağlam halatı yapabilmekte. Uzay istasyonunu da halatın üzerinde hareket edecek asansör kabinini de üretebilmek bugün için mümkün. Ancak halatı üretebilecek bir teknoloji henüz elimizde yok. Halatın yapıldığı maddenin çok dayanıklı ve çok hafif olmasının yanında fazla da pahalı olmaması gerekiyor. Henüz böyle bir madde bulunmadığından uzay asansörünün yapımı şimdilik bir hayal olarak bir köşemizde duruyor. Halat için kullanılabilecek maddeler arasında karbon nanotüplerin ya da elmas nano ipliklerin adı geçiyor. Ama sanırım tüm bu maddelerden daha dayanıklı ve daha ucuza üretilebilecek bir halata ihtiyacımız olacak. Ayrıca bu asansörü aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağıya doğru üretmemiz gerekiyor. Bundan dolayı da bu halatın tamamını önce otuz altı bin kilometre yukarıdaki uzay istasyonuna taşımamız lazım. Bu da gerçekten çok maliyetli bir konu. Yalnız tüm bu maliyetleri dikkate alacak olursak, asansörü yapmanın bedelinin şu anda yeryüzünden dört yüz kilometre yukarıda dönmekte olan Uluslararası Uzay İstasyonu'nu yapma maliyetinin yaklaşık iki katı civarında olacağı düşünülüyor. Ondan sonra da ver elini Mars. Elbette iş bununla bitmiyor. Mars'a rahatça gidip gelebilmemiz için bu asansörlerden bir tane de Mars'a yapmamız gerekiyor. Kısacası daha gitmemiz gereken çok yol var. Uzay asansörü yapabilmek için yeni bir fizik kanunu keşfetmemize gerek yok. Ama malzeme biliminde önemli gelişmeler sağlamamız gerekiyor. Bu gelişmelerin hızına bağlı olarak da uzay asansörü rüyamız gelecekte gerçeğe dönüşebilir. Daha sonraki podcastlarda bilim alanındaki diğer konulara da değinmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.